Aracımız üç yüz yetmiş bir bin kilometrede iki bin yedi model Fiat Albea Sol bir nokta dört Freedine. Müşterimiz Sultan Gazi'den geldi. Müşterimizle görüştük. Kendisi aracın arızalarını çekmiş ve bize gönderdi. Başlıca şikayeti eksantrik mili, ayar değişimi, mekanik arıza ve krank mili konum sensörü hataları olarak belirlenmiş. Müşterimiz bunun için aracı mekanikçiye, mekanikçi elektrikçiye göndermiş. Öyle elektrikçi mekanikçi arasında gide gele yaptıramamış ve bizlere ulaştı. Aracın şimdi arızasını kontrol edeceğiz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilir. Kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Aracın kaputunu açtığımda hava filtre kazanı böyle boştaydı arkadaşlar. Ben daha sonra kendim bu şekilde oturttum. Yani burada hava alırsa zaten araç nasıl gitsin? Müşterimiz araç üç bin beş yüz deviri geçmiyor. Tek sıkıntım bu olarak bizlere belirtti. Aracı şimdi çalıştırıp sesini sizlere dinletiyorum. Gaz ver. Triger kapağı yerinden ayrılacak. Onluk sabitleme civatası sökülüyor ve boş gibi zaten. Yani bir tane tutuyor. Ve çıktı. Vanusun civatasına baksanız arkadaşlar. Burada bayağı bir savaş verilmiş. Darbe izleri. Triger kapağına baksanız arkadaşlar. Daha öncesinde artık bu araba ne yaşamış? Şuradaki kalıntılara bakın. Bayağı var yani. Hava filtre kazanını yerinden ayıracağız. Yağ buhar hortumunu söküyoruz. Daha öncesinde bağlantı ayakları yapılmış ama gördüğünüz gibi kırılmış. Kırıldığı için sıvı conta sürmüşler. O da gitmiş. Sıvı conta da buna ne kadar sağlıklı olur tartışılır. Bu arada müşterimiz aracını alalı daha iki ay olmuş arkadaşlar. Eski araç sahibi de araç durumu hakkında net bir bilgi vermemiş. Bu yüzden kendisi bizlere çok fazla bir şey aktaramadı. Sadece tek dediği şey aracın önceki sahibine değişmesi gerektiği belirtilmiş. O da sadece krank sensörünü değiştirmiş. Aracı kaldırdık. Krank kasnağı yerinden ayrılıyor. on üçlük sabitleme cıvatalarını söktük. Daha öncesinde bir hararet görmüş, antifriz kullanılmadığı buradaki paslardan belli. Ayrıca karter darbe almış. Sol tarafa baktığımızda ise aktif olarak bu kısımlarda bir yağ kaçağı var. Kırmızılık görüyorum. A T F, evet, devirden patlamış daha öncesinde.
Bir de bizim seyyar ayarlasan.
Bakalım bu noktadan da böyle akmış arkadaşlar bir şey. Eski gibi duruyor çünkü kalıntı yapmış artık. Krank sensörünün değiştirildiği söylenmişti müşterimize. Ama ustamız müşür eski gibi duruyor dedi ve tesisatı görüyorsunuz. Berbat durumda. Açık. Burayı izole edeceğiz. Aparatlarla trigeri bir senteye alacağız. Belki trigerin sentesi kaçık olabilir. Krank dişlisinde üç adet sabitleme cıvatası ve hemen üst noktasında da bir tane sabitleme cıvatası var arkadaşlar. Bunları şimdi sabitleyeceğiz ve sizlere göstereceğim. Alt taraftan krankı kilitledik. Şu triger kapağına bakar mısınız arkadaşlar? Yani bu trigeri değişen insan şunu bir temizlemez mi? Ayıp yani. Bir dünya para alıyorsunuz, adam gibi iş yapmıyorsunuz. Yapana sesleniyorum. Bunu niye temizlemiyorsun arkadaş? Zaten bir şey tutmuyormuş. Usta eliyle çekmiş gelmiş. Üst tarafınkini de bir tane civata tutuyor. Yazık günah. Burada ne pislik alıyor. Trigerin oraya bir parça alsa araba sente atlatacak, sübap yamultacak. Yağ kaptürünün soketi çıktı. Şimdi külbütör kapağını açacağız.
Ona gelene kadar.
Oo, bu da kırık. Şöyle yapalım da karışmasın. Bobin yerinden ayrıldı. Hemen buradaki şase kablosu da külbütör kapak sabitleme cıvatalarıyla birlikte yerinden ayrılıyor. Aracın ekü beyninin soketlerini çıkardık. Şimdi onluk sabitleme cıvatalarını sökeceğiz. dört adet beyin yerinden ayrılacak. Külbütör kapağı yerinden ayrılıyor. Şimdi üst tarafa aparatı takıyoruz. Gördüğünüz gibi aparat ne yazık ki oturmuyor. Sente bir tık atlak. Triger kayışını yerinden ayıracağız. Triger gergi bilyasının on üçlük sabitleme somunu sökülüyor. Ve kayış yerinden ayrıldı. Eksentrik kasnağını döndürüp eksantrik milini de çevirdik. Şimdi tekrar aparatı takıyoruz. Şu anda eksentriği de kilitledik. Şu anda eksantrik de kilitlendi. Araç sentedeyken eksantrik milinin duruş şekli bu şekilde. Tekrar triger kayışını takıyoruz. Külbütör kapağı takmadan önce güzelce temizliyoruz.
Kontrol amacı ile külbütör kapağını üzerine kapatacağız. Motorun sesini duyacağız. Daha sonra herhangi bir problem yoksa toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Evet, aracı şu an geçici olarak topladık. Şimdi marş yapıp sesini dinleyeceğiz.
Bas.
Gaz ver. üç bin beş yüz deviri geçiyor mu? beş bin devire kadar çıkıyor dediler. Gayet güzel. Tekrar külbütör kapağını söktük. Yeni külbütör kapak contası bu şekilde. Boya öncesi son dokunuşlar. Triger üst kapağı da temizleniyor. Kapağın gerçek yüzü. Oo, bir dakika, harita var burada. Definenin yeri çıktı. Yeni külbütör kapak contası kapağa takılıyor. Motor yağını da göstereyim arkadaşlar. Bakın simsiyah. Motor yağının da değişmesi gerekiyor. Müşterimize bildireceğiz en son. Külbütör kapak sabitlemesi gerçekleştirildi. Ekübeyini takıyoruz. Soketleri takılacak, şase kablosu takılacak. Toplama aşamasına geçiyoruz. Devamında bobin, buji kabloları toparlanıyor. Hava filtre kazanı oturtuldu. Hava filtre kazanının üzerindeki eski bu parçaları söktüm arkadaşlar. Görüyorsunuz. Perişan olmuş zaten. L P G beyin ayağından bu şekilde zımba gibi oldu. Bir daha çıkmaz. Hemen buradaki sabitleme cıvatasının altına da pulu koyduk. Triger kapağını da sabitledik. Yağ kaçağının sebebi de direksiyon kutusu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz da olsa bakın, görüyor musunuz direksiyon kutusunu? Perişan olmuş. Traversini inip kutunun revizyon olması gerekiyor. Bir de toplanmış haldeyken marş alalım. Çalıştır. Kibrit maşallah. Kibrit mod on. Aracı tekrar bilgisayara bağladığımızda krank sensörü hatası veriyor. Araç stop halinde. Kontak açık siliyoruz fakat gitmiyor. Muhtemelen krank sensörü ve tesisatında da arıza var. Eksantrik sensör arızası gitti çünkü eksantrik sentesi atlaktı.
Krank sensör tesisatının kontrol edilmesi için elektrikçi ustaya getirdik. Şimdi tesisatı kontrol ediyor.
Yerleri karışmasın mı?
Şimdi buradan üç kablo geliyor. Ha, bu da var.
O yağ mısın?
Ha, onu diyecektim. Orada niye iki tane var diye de. Tesisat açıldı. Şu anda bu şekilde kapatmışlar. Şimdi tesisat kablolarının bir de yönünü değiştirerek bakacak ustamız. Tekrar bilgisayara bağladık. Tesisat bağlantısı doğru fakat bunlar lehimli olmadığı için lehimleyeceğiz ve bantlı olan tesisattan bir tanesi tam olarak tutmuyordu arkadaşlar. Bunu güzelce şimdi bağlantısını yapıp lehimleyeceğiz.
Yani şöyle şey yapalım.
Evet. Lehim de olmamış yani.
Yok.
Birinci lehim tamamlandı. Eski lehim kalıntılarını çıkartıyoruz. Lehimler yapıldı. Şimdi makaronları ısıtacağız. Şu yağ müşürü soketine bakın arkadaşlar. Buradan geliyor. Burada da bir tane bağlantı var.
Yaptığı lehime bak. Lehim bile yok.
Lehim bile yok aynen. Herhalde elektrikçi yapmamış. Öyle tutturmuşlar diye düşünüyorum.
Aracı çalıştırdık. Bilgisayara bağladık. Şu anda bir arıza yok. Lamba yanıyor mu? Bakalım. Bir dip gaz yapar mısın? Ay maşallah. Yani şu an gitti gibi. Yandı. Bir daha vereceğim. Aracı tekrar işletmemize getirdik. Az önce gördüğünüz gibi aracı çalıştırdık. İlk başta bir arıza lambası yakmadı fakat bir süre sonra yaktı. Normalde kontak kapalıyken göstermiştim. Sildiğimde yine yanıyordu. Yani gitmiyordu arıza, silinmiyordu. Tesisatta bir problem vardı, temassızlık vardı. Onu lehimle toparladık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu araçlarda ya vanustan ya da şu krank sensörü, yani daha doğrusu aracın krankı daha öncesinde değişmişse iki tip çıkıyor. Farklı tip takıldığında normal takıyorlar puliyi. Bu sefer sensör tam yerinde algılamıyor. Şimdi sensörü çıkartıp tam yeri neresi onu kontrol edeceğiz. Eğer arıza buradaysa çözülecek. Burada değilse vanusa kadar iş gidecek. Şimdi işlemleri hep beraber izliyoruz. Öncelikle krank sensörünün bağlantısını söküyoruz. Onluk sabitleme civatasını sökeceğiz. Şimdi krank sensörünü çıkarttık. En düzgün okuduğu noktada ayarlamasını yapacağız. En iyi gaz yediği noktayı tespit ediyoruz. iki üç santim aşağı yukarı indirerek krank kasnağı yerinden ayrılıyor. Tornacıya geldik.
Bu şekilde civata deliklerini genişlettik. Kasnağın sabitlemesi yapıldı. Bakın şu şekilde arkadaşlar, birazcık çevirdik ve kasnağın krank okuma yönünü yukarı doğru düzelttik. Aracın işlemi tamamlandı. Gaz ver. Şu an herhangi bir arıza lambası da yanmıyor. Tekrar bir gaz verelim. Tamam. Evet, arabayla test sürüşüne çıktım. Ya, arabanın olduğunu zaten biliyorum da yine de size de göstereyim dedim. İkinci vites. Araba iki bin motor oldu sanki ya. Arkadaş, arabayı Uludağ Otomotiv'e yolladım. Adamlar arabayı uçak yapmışlar. <laughs> Yani işin şakası, gerçekten tecrübelerden dolayı biliyoruz arkadaşlar. Bu arıza için de birçok işlem yapılır. Kat kat fiyatlar alınır müşterilerden. Yüksek fiyatta çekiliyor. Ama tabii yine bu arızayı araç sahibi çözdürememiş. O yüzden bize geldi sağ olsun. Biz de Allah'ın izniyle çözdük. Ne mutlu bize. Kendisiyle şimdi görüntülü de konuştum. Çok da mutlu oldu. Yani çok da e, yüksek bir fiyat çıkmadığı için ondan yana da mutlu oldu. Çünkü ne yağlı kasnağı değiştirdim ne başka bir işlem yaptım. Parça değiştirmedik doğru düzgün. Tabii biraz uğraştık. Biraz değil, bayağı uğraştık ama e, kameralarda gözükmeyen kısımlar da oluyor. Biz sadece olayın önemli noktalarını çekiyoruz, gösteriyoruz. Ama gördüğünüz gibi gayet güzel. Bak, ikinci vites güzel. Geri kalan direksiyon kutusunda problem olduğunu, farklı arızalar olduğunu müşterimize belirttim. Kendisi zaten haberdarmış. Bu yüzden şu an bunlara dokunmayalım abi. Benim asıl sıkıntım oydu dedi. Ve problemini de giderdik Allah'ın izniyle. Şu an araba tamam. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.